İki arkadaş uzun bir yolculuktan giderken bu yolculuk esnasında bir gemiye binmeleri icap etti. Akıllı arkadaş birlikte kendilerine lazım olan eşyaları taşıdığı bohçayı gemiye bıraktı. O bohçanın üzerine oturdu. Bir koltuk gibi üzerinde oturdu. Fakat kendi fikrini beğenen veya dünyevi fikirlerin ve düşüncelerin kendisini tatmin ettiğini düşünen, heve hevesine yenilen diğer arkadaş ise o valizini, bohçasını başının üzerinde tuttu, gemide ayakta durdu. Diyor akıllı arkadaş ona dedi ki şefkatle, merhametle ve hikmetle, ya kardeş sen ne yapıyorsun? Bak biz bu büyük, güçlü gemiye bindik. Eşyanı bırak üzerinde otur. O zayıf, heve hevesine ve dünyevi izinlere yenilen kardeş dedi ki hayır, ben bu gemiye güvenmiyorum. Bu gemi batar, ben ve eşyalarım birlikte mahvoluruz dedi. Akıllı arkadaşı ona dedi, ya kardeş zaten gemi batsa sen ve eşyaların birlikte batacaksınız. Islanacaksınız, zarar göreceksiniz. Hem bu eşya ağır olduğu için zamanla bedenin kuvvet ve takat yetiremeyecek, yorulacak, düşeceksin. Hem dikkat et, bu sağda solda bulunan insanlar bizi izliyorlar. Senin bu haline de gülüyorlar. Hem dikkat et, geminin kaptanı da öfkelenmiş. Zira sen bu geminin çürük olduğunu, her an batabileceğini düşünerek ve bunu ifade ederek bu gemiyi ve kaptanı bununla birlikte yolcuları da itham ediyorsun. Hem alay konusu oluyorsun, hem de bak suçlu görülüp gemiden atılırsın, gitmek istediğimiz yere de gelemezsin dedi.